Köşk İlçe Başkanı.
Böyle büyük parti büyüklerimizin birinin Köşk Belediye'mizi ziyaret etmesi bizi heyecanlandırdı. Aynı zamanda çok da umutlandırdı. Köşkümüzün bundan sonraki yapılacak olan hizmetleri.
Ama bizler onlara bakarak örnek alacak halimiz yok. Bizler doğru yapmaya çalışacağız. 94'te Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'da, bizler de Anadolu'nun değişik şehirlerine aday olduğumuzda hizmet edeceğiz, mazeret üretmeyeceğiz, kimseyi ayırmayacağız, gece gündüz demeden deli gibi çalışacağız diye ortaya çıkmıştık. Aynı sözümüzde duruyoruz, aynı gayrete devam ediyoruz. İlçe belediyelerimizin bile yaptıklarını dinlemek emin olun bazen bizleri yoruyor. Hep beraber arkadaşlarla gezdik. Yapılan faaliyetleri anlatıyorlar. Ve o gördüklerimiz bizi memnun ediyor. Bir taraftan da bir saati geçtiği için o briefingler gerçekten bir yorgunluk da oluşturuyor. Kayseri'de bir Melikgazi Belediyesi var. 500 bin nüfuslu. Melikgazi Belediyesi bu 3,5-4 sene içerisinde ne yaptığını ben size söyleyeyim. Adana ile kıyaslayın. Adana'nın bütçesiyle Melikgazi bütçesi kıyaslanmaz bile. Onlarca misli fark var arada. Kayseri'deki bizim başkanımız okul, sağlık ocağı, kütüphane, akıl küpü adını verdiği tesisler, ibadethane tam 68 tane yapmış. 68 tane. Okullar 24 derslikli, 30 derslikli. Ama Adana Büyükşehir Belediyesi 8 tane 4 odalı gecekondular yapıyor. Bunu da Kemal Bey çağırarak açılış yaptırmaya çalışıyorlar. Aramızdaki fark bu. Aydın'a gelince de gerçekten üzüldüm. Bunca avantajı olan bir şehirde ne yazık ki boşa kürek sallanıyor. Aydın'ın geleceğini inşa edecek büyük projelere imza atılmıyor. O büyük projeler yapılmıyor bile. Vakit reklamla geçiriliyor. Sonra da bizim ilçe başkanlarımıza baskılar, mahkemeler, önünü kesmeler devam ediyor. Ne diyelim? Bugünler de geçer. Herkes yaptığıyla anılır. Kim ne yapmışsa daha sonra o yaptıklarıyla da mutlaka hatırlanır diye düşünüyorum ben.
Gelmiş dedi. <laughs> Bizi dükkanın önünden geçtiniz.
Gecesi gündüzü yok.
Çok mutlular. Sabahleyin ben kendim yürüyerek geçiyorum. Esnaf falan ya diyor, o saatte geldim bakan diyor. Biz dükkanı kapattık gelmeyecek diye diyor. Geldi dedi, gezdi, görmediniz dedi. Gördük diyor. Çok, çok mutlu olmuş ama halkımız. Çok teşekkür ederim efendim.
Değerli başkanımıza da teşekkür ederiz gayretlerinden dolayı. Allah yardımcısı olsun ama bize düşen bir şey olursa zaten milletvekillerimiz her zaman emirlerine amade ama bizde her zaman başımız üstünde yeri var. <laughs> Kestanemiz de var. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Efendim Allah nasip ederse 2024'te
Teşekkür ederim.